Değerli dostlar, dün söz verdiğim üzere bugün yine Hıdrellez şenliklerindeyim ve de e, başka bir parktayım. Şu anda çok değer verdiğim, çok sevdiğim iki dostum var yanımda. Çepni Dernekleri Federasyonu Başkanı Muhammed Arif Genç ve de sevgili değerli arkadaşı, iş ortağı Ergül Önder yanımdalar. Onlara bir merhaba demek istiyorum. Ondan sonra dolaştıracağım size. Arif Bey merhabalar, elinize emeğinize sağlık.
Merhaba, merhaba. Hepiniz, hepiniz hoş geldiniz. Hıdrellez, Hıdrellez etkinliğimiz, Hıdrellez şenliğimize, baharın gelişini müjdeleyen şenliğimize hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burada yöresel kıyafetlerimiz Kazak, Kırgız, Özbek, Kerkük'teki arkadaşlarımızla birlikte hem e, görsel olarak yapıyoruz, hem dilekler tutuyoruz, hem de e, Hıdrellez ateşi yakacağız.
Hoş bulduk. Göstereceğim şimdi, hepsini göstereceğim.
Herkesi buraya bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ergül Hanım, sizden de alayım.
Evet, merhaba, ben Ergül Önder. Ben de Rumeli göçmeniyim. Çepni Federasyonu'nda e, Muhammed Arif Bey'in başkan yardımcısıyım. Bugün de burada e, Kent Yoksulluğu Komisyonu ve Çekmeköy Belediyesi'nin birlikte düzenlediği etkinlikteyiz. Tüm işte e, Kırgız, Kazak, Özbek, tüm yöresel.
Ben de bir Kıpçak olarak katıldım buraya.
Evet, sen de bir Kıpçak olarak, ben de aslında Rumeli'den gelen Çepni olarak, dolayısıyla hepimiz bir aradayız.
<laughs>
Bu güzel etkinlikte
Aslında hepimizin kökleri belli bir coğrafyaya dayanıyor.
kök, aynen öyle, aynen öyle. Hepimiz biriz aslında baktığında, çok güzel.
Ee, Türk A, kesinlikle.
Bugün burada e, görüyorsunuz bir karnaval alanı gibi.
Öyle, gerçekten öyle.
Hepimiz bir aradayız. Çok güzel geçiyor. Sana da teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Peki, herkese sevgiler.
Sağ olasın. Değerli dostlar, şimdi size yavaş yavaş standtan başlamak üzere Hıdrellez şenliklerinin nasıl bir ambiyans içinde, nasıl bir atmosferde olduğunu göstermek istiyorum. Ee, yöresel giysilerle olanlar var. Ee, evet. Neresi?
Kırgızistan, Kazakistan.
Kırgızistan. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, evet, böyle tezgahlar da var. Elbette olmazsa olmazı çocuklar için ve de büyükler için satıcılar var. Ee, çok kalabalık gerçekten hazırlanılmış. Ee, Çekmeköy Belediyesi ile ortaklaşa hazırladılar. Çepni Federasyonu Derneği Başkanı az önce duymuş olduğunuz gibi. Aslında dün de var. Elbette etkinlik şenlik olunca çocukların keyfi bambaşka. Hamaklar var. Ee, bazıları, evet, gördüğünüz gibi bakın en önemlisi bu. Bunu göstermek istiyorum size. Dilek ağacı bakın.
Çay, serpil ağacı.
Ömür boyu. Oğlum söyleme diyorum aslan diyor.
Aslında benim bildiğim gül köküne, gül dalına bağlanır ama burada gül var mı yok mu emin değilim. O yüzden bunu seçmişler.
Tavuk, koyun, inek, aslan, at.
Bir de e, çocukluğumda çok iyi hatırlıyorum.
on saniyeniz var.
Bugün parkı gezerken o günlere gittim.
Herkes hayvanını seçsin. Söyleme diyorum. Seçin bakayım alalım oğlum.
Karacabey Harası'nın, yani Tigem diye bilinen at çiftliğinin, Çiftlikat-ı Hümayun'un karşısında e, ağaçlar, yani yine o haraya ait bir bölge vardı, ağaçlar vardı ve de biz çocukluğumda bütün e, tanıdıklar mahalleli olarak oraya Hıdrellez kutlamaya gidiyorduk.
Dur dur. Size bir şey diyeyim mi? Dört tanesi hayvan seçip ömür boyu yaşayacak. Herkes hayvanını seçiyor mu? Tavuk seçenler el kaldırsın. Ama şu an hepsini seçmemiz lazım.
Aslında Hıdrellez'i kutlamanın bence en, en güzel yanı, hani anlatılır ya kitaplarda ve e, hep şuna inanırım, Hızır ve İlyas'ın buluşması o kadar özel bir andır ki doğadaki bütün sesler susar, e, ağaçlar tek bir yaprak kıpırdamaz, su akmaz durur ve İlyas'la Hızır'ın kavuşmasına saygı duruşu diyorum ben ona, eşlik ederler.
Seçtiğiniz hayvanın bir şey olması lazım. Koyun seçenler, inek seçenler, aslan Bunu da ben
Yani doğada böyle de bir değişim yaşanıyor o anda. Hissedebilmek ne mutlu. Ee, hissedenler elbette vardır. Söyler mi söylemez mi bilemem. Ama dediğim gibi en güzel yanı onu hissedebilmek.
Seçseniz ne olacak hocam?
Yaşar Kemal romanlarında çok güzel anlatır. Dolayısıyla e, Hıdrellez ben de e, sıkça yer veririm. Hıdrellez benim için çok önemli, çok özel bir kutlama.
Bunların bir hayvanın manası var.
Yani Türklerin ta Orta Asya'dan beri yapa geldiği, gerçekleştirdiği, hiç vazgeçmediği, bence de vazgeçilmesin, hep yaşatılsın.
Mesela tavuk melek gibi olur. Tavuk seçenler
Dolayısıyla birazcık daha devam etmek istiyorum.
dedim ki tavuk inekse koyun kim dedim buna?
Belediyeden kimseyi göremedim.
Koyun evlat dedim.
Keşke görebilseydim.
Nasıl yani?
Birazcık da onlarla konuşurdum.
Terbiyesiz. Bakımı zor, ilgi ister, alaka ister, öğren ister, şunu ister, bunu ister.
Bu arada hamağa çarpmadan geçmek istiyorum. Ee, seslerin geldiği yere gitmek istiyorum.
Çok zor hayvan evlat gibi dedi. Peki ya inek dedim. İnek annedir dedi.
Ee, orada bir orada bir söyleşi var.
Nasıl? Oğlum karnın acıktı, annene gittin, evde bir şey yok.
Müzik çalıyor zaman zaman.
Bulur buluşturur seni doyurur değil mi dedi.
Ama
Evet, inek anne gibidir. Sütüyle her şeyi yapar sana.
evet, evet.
Peki ya dedim aslan?
Müzik var. Kalabalık, epeyce kalabalık.
Düşünsene yanında şöyle bir şey geziyor.
Ee, belediyenin burada bir çadırı var.
Sana biri yaklaşabilir mi? Hayır. İşte o babadır.
Ha, çay. Çay ve kahve ikram ediliyor sanırım.
Seni korur kollar. Peki ya hocam at ne dedim?
Ee, lütfen tanıdık kimse yok, göremiyorum.
At dedi rüya görebilen nadir hayvanlardan bir tanesidir.
Sadece görevliler var burada.
At dedi bu hayattaki mücadele ruhudur dedi.
Aa,
Girişimcilik ruhudur dedi. Sen sona neyi bıraktıysan onu çok seviyorsundur dedi. Beni dinlemeniz için teşekkür ederim.
ağaçları ve gökyüzünü de şöyle Göstermek istiyorum size. Güneşi alabildiğim kadar elbette sığdıramam.
Bugün konserlerimiz var.
Ee, binaları almadan önce gökyüzü o kadar açık, o kadar berrak ki size görmek
Bugün jonglör gösterimiz var. Saat dörtte uzun bacak gösterimiz var. Saatlerimiz tam dörtte sound check yapılacak. Yani yarım saat bir süremiz kaldı, doğru mu?
ee, ve de
Hemen hemen.
burada noktalamak istiyorum.
Ben hangisi olalım?
Hıdrelleziniz bu özel ve güzel gün kutlu olsun.
Normalde dans ettireceğim. Danstan sonra yapacağım. Yarın oturabilirsin.
Tanrı yeniden yaşamayı önümüzdeki yıllarda kısmet etsin.
Dans etmek isteyenler kimlerdi?
Görüşmek üzere, hoşça kalın.